Kalkayım artık, sabah oldu ya. O arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar sizce bakalım bugün ne maceralar yaşayacağız. Hepiniz videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve yorumlara yazın. Şimdi size bir soru soracağım. Bunun cevabını herkes yorumlara yazsın. Cevabını verenlere kalp atmaya çalışacağım. Hepiniz arkadaşlar hadi bakalım. 7 artı 8 yorumlara yazın bakalım. 7 artı 8 kaç eder toplam arkadaşlar? Neyse gideyim de aşağı bir kahvaltı yapayım ya. Ay günaydın.
Ay aşkım ya sen mi uyandın? Hoş geldin balım ya.
Hoş buldum canım ya. Vallahi kahvaltı var mı?
Ay yok aşkım ya, ben şimdi gideceğim market alışverişi yapacağım.
İyi de Yağmur dün söylemiştin bana, ben o kadar almıştım, o kadar malzeme nereye gitti ya?
Ya aşkım fazladan fazladan alalım, ne olacak ki ya? Tamam hadi ben gidiyorum şimdi.
Tamam da yani ne bileyim, dün o kadar malzeme almıştım arkadaşlar, gittim markete bir sürü bir şey aldım, bitti mi ya?
Ya hayır bitmedi ya, biraz daha alacağım, ne var sanki? Üf, hadi gidiyorum, bay bay.
İyi Yağmur, hadi görüşürüz o zaman, dikkat et bak kendine.
Tamamdır canım, sen hiç merak etme, görüşürüz. Ay hemen gideyim şu evden ya, beni bekliyor Osman. Ay bir de bunlarla uğraşıyorum, yeter ya. Zaten sevmiyorum, zorla duruyorum resmen. Yorumları sakın yazmayın ama. Hemen şöyle Osman'ı arayayım bakalım ben. Tamamdır. Şöyle heh, çalıyor. Alo Osman, nerede buluşacağız canım?
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim Osman ya, ne olsun, seni bekliyorum. Nerede buluşacağız?
Tamamdır. Dondurmacının arkasında buluşalım canım. Hadi görüşürüz.
Tamamdır Osman'ım, görüşürüz. Dondurmacının arkasında buluşacakmışız ya. Hemen gideyim bari, buluşayım şununla ya. Çok merak ediyorum. Özledim Osman'ımı. Osman'ım benim ya. Hemen şuradan şöyle gidelim bakalım.
Anlamadım arkadaşlar bu kız ya, değişik değişik hareketler olmaya başladı. Lan ben daha dün bir sürü eşya almıştım, nereye gitti bunlar?
Birader ben de anlamadım. İkide bir tuvalete gidiyor, biriyle konuşuyor, anlamadım ki.
Babacım ben de anlayamadım. Anneme bir şeyler olmuş. Beni sanki eskisi kadar sevmiyor gibi ya.
Allah Allah, bu işte bir terslik var arkadaşlar. Ben en iyisi dedektif kıyafetlerimi giyeyim ve bir yola koyulayım arkadaşlar. Hop tamamdır arkadaşlar, kıyafetlerimi giydiğime göre yola koyulabilirim. Ulan var ya, bulacağım lan o. Kimse arkadaşlar. Yağmur ne altlar karıştırıyorsa. Ha dur bakalım. Galiba şurada arkadaşlar. Evet görüyorum onu şu anda. Arkasından izleyelim bakalım hemen şöyle. Peşinden hızlı hızlı koşuyorum. Beni fark etmemesi lazım ama. Dur bakalım nereye gidiyor? Aa dondurmacının arkasına gidiyor. Allah Allah, ne yapıyor acaba orada bu? Dur bir gidelim arkadaşlar. Allah Allah. Dur bakalım şöyle sessizce izleyeyim arkadaşlar. Ulan var ya bir yakalarsam onu kemiklerini kıracağım arkadaşlar. Ayrılacağım ondan. İnşallah beni aldatmıyordur. Olamaz arkadaşlar, sesleri geliyor.
Ya Osman ben seni çok özledim ya.
Ay ben de canım benim, ben de. İyi sevgilim fark etmedi değil mi?
Yok hayatım ya, fark etmedi.
Ya onda o zeka nerede?
Ne? Ne demek? Yağmur beni aldatıyor muymuş? Lan buraya bakın.
Ay hayatım gerçekten açıklayabilirim, bildiğin gibi değil ya.
Hadi lan oradan. Demek beni aldatıyorsun ha bununla. Bu soytarıyla mı? Lan soytarı haddini bil.
Efendim benim gerçekten bir suçum yok ya.
Öyle o zeka kimde olacak bilmem ne anlayamaz zaten falan diye benim hakkımda söylediklerini de duydum yani buradan. Vallahi sana buradan bir çakarım uzarsın he.
Tamam abi, özür dilerim, benim bir suçum yok.
Aşkım ya gerçekten bizim bir suçumuz yok değil mi lan Osman?
Evet, hepsi senin bu karının suçu. Ben bilmiyordum senin olduğunu.
Zaten bundan sonra karım marım değil, eski karım artık. Görüşürüz Yağmur. Bundan sonra kendine git yeni bir ev bul.
Ay ne diyorsun Metin sen ya, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya?
Duyuyor lan tabi. Açın lan yolu, ben gidiyorum. Ulan var ya beni tutsalar tutmasalar arkadaşlar onun ikisini de döverdim de neyse dövmeyeyim. Allah Allah ya. Demek Yağmur beni aldatıyor he. Başlarımdan böyle şey, beni kimse aldatamaz diyecektim.
Ay olamaz, sen DeadPies'sin ya.
Evet ben DeadPies'ım. Sen kimdin peki?
Ay ben senin hayranınım ya. Gerçekten çok yakışıklı bir çocuksun sen ya.
Sen de çok güzelsin ya. Yağmur nerede lan? Yağmur yok. Tamam artık benim bir karım yok. Şey diyeceğim, adınız neydi?
İsmim senin ya. Senin adın da Metin biliyorum zaten. <laughs>
Evet doğru diyorsun. Benim adım da Metin. Ne yapalım o zaman, bir çay içelim mi?
Ay çok iyi olur ya. Direkt evlensek hatta olmaz mı ya? Senin zaten eşin de seni aldattı galiba.
Evet ya, benim eşim beni aldattı. Ulan Yağmur, ulan Yağmur. Neyse dur, boş ver Yağmur işinde. Arkadaşlar galiba hayatımın aşkını buldum. Ne oluyor ya? Ulan Yağmur, neyse Yağmur'um da beni aldattı, iyi oldu. Zaten ondan bıktım arkadaşlar. Böyle şeyler yapması hiç normal değil.
Ay gerçekten ya. Ay, ben de seni çok istiyordum. Çok seviyorum seni ya. Hadi gidelim de evlenelim lütfen.
Tamam o zaman bir gel bize gidelim ya. Gel bir bize gidelim, seni bizimkilerle tanıştırayım.
Ay gerçekten mi?
Tabii ki ya, hadi gel gel gel. Arkadaşlar vallahi billahi çok garip olaylar oluyor, anlayamadım. Neyse bizim eve gidelim de bir kıyafetlerimi değiştireyim. Bir kendime takım elbise giyeyim arkadaşlar. Bir de bu arkadaşımıza yani Selinciğime bir tane gelinlik giydirelim ve evlenelim ya. Böyle olmaz, nedir bu?
Ay olur vallahi olur ya. Yemin ederim olur.
Tamam gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Merhaba ailem.
Babacım bakayım.
Harbiden birader bu kim?
Bu artık benim yeni sevgilim. Hatta evlenme kararı aldık. Anında buluştuk, yani buluşmadık da denk geldik diyelim. Artık evlenmeyi düşünüyorum, evleneceğim. Yağmur'dan da ayrıldım. Zaten beni aldatıyormuş.
Ne? Yuh birader harbi mi lan? İyi evlenin o zaman.
Ne? Ben yeni annem bu mu alacak ya?
Ya evet oğlum, alışmam biraz uzun sürecek ama merak etme. O zaman ben yukarı çıkıp hazırlanıyorum.
Tamamdır ya, ben de burada hazırlanayım madem öyle.
Tamamdır, görüşürüz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Ulan var ya evleneceğim lan. Şimdi takım elbisemi giyeyim de düğüne doğru gidelim arkadaş. Bu nedir ya? Bütün köylüleri çağıracağım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetlerimi giydim. Aynı Arda'nın üstündeki takımdan arkadaşlar. Baba oğul olduk. Neyse şurayı kapatalım arkadaşlar. Ben düğüne gideyim. Buradan şöyle aşağı doğru inelim bakalım arkadaşlar. Ay Selin ne kadar güzel olmuşsun.
Ay teşekkür ederim hayatım ya. Vallahi ben de çok beğendim bu gelinliği. Hadi gidelim evlenelim lütfen.
Tamamdır. İyi biz gidiyoruz o zaman ailem.
Oğlum şaka yapmıyor musunuz? Ben şaka yapıyorum zannediyorum. Yuh.
Babacım ne oluyor ya? Anlamadım vallahi. Üstümdeki kıyafeti de sen giymişsin zaten. Seninkiyle aynısı oldu. Pişti olduk.
Aynen öyle oğlum. Evlenmeye gidiyoruz işte ya. Neyse görüşürüz. Hadi gel Selin, gel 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 gel.
Ay geliyorum hayatım.
Arkadaşlar seninle evlendiğim için çok mutluyum.
Ay ben de ya gerçekten seninle evlenmek istiyordum. Hayalimdi gerçek oldu ya.
Tamamdır hadi gel Selin gidelim düğüne doğru. Arkadaşlar rezervasyon mezervasyonu her şeyi hallettik. Köylüleri bile çağırdık. 2 dakikalık işte hepsi. Şimdi evlenmeye gidiyoruz. Gerçekten evleniyoruz. Vay canına arkadaşlar ya. Hayranımla evlendim yuh. Arkadaşlar artık düğüne geldik gördüğünüz gibi organizasyon süper. Hadi hayatım gidelim.
Ay çok güzel Metin ya. Seni çok seviyorum.
Ay canım benim ya. Hadi gel gidelim arkadaşlar. Artık gidelim ya. Evlenelim vallahi. Şuna bakın arkadaşlar. Evleniyoruz yazıyor orada. Köylülerin hepsi de gelmiş. Merhaba.
Vay kardeş, evleniyor musun? Yeni manita yapmışsın şekil.
<laughs> Aynen öyle. Ne öyle konuşmazsan iyi olur ama. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Vay be arkadaşlar. Düğün pastasına bak. Kocaman be. Büyük büyük düğün pastası yaptırdık arkadaşlar. Nasıl hayatım, beğendin mi?
Ay beğenmem mi ya? Çok güzel olmuş canım benim ya. Seni çok seviyorum. Hadi oturalım da o zaman evlenelim yani.
Evet artık evliyiz zaten. Arkadaşlar çok güzel vallahi. Düğünüm müğünüm her şeyim 10 numara. Hayatım böyle 10 numara. Aman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna geldik. Sergi beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar sağ sol çıkan iki tane süper bir tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım deadpies ailesi tıklayın. Evlendim vallahi arkadaşlar. Bugün herkes yorumlarda patlatın arkadaşlar yorumları, like butonunu. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağ sol çıkan iki tane tıklayın arkadaşlar ve ortadan da videoyu, ortadan da kanala abone olun. Pardon karıştırdım. Bay bay.